Kıymetli dostlar, bugün dernek binamızda çok değerli misafirlerimiz var. Aynı zamanda hem derneğimizin onursal üyesi ve diğer dernek yönetici arkadaşlarımızla beraber bugün böyle hoş bir sohbet yapalım dedik. Bunu da video alalım dedik. İlk önce Fehmi Gerçeker beyefendiyi tanıştıralım. Kendisi film senaristi, film yapımcısı, aynı zamanda senarist. Amerika'da yıllarca kalmış. Derneğimize şu anda bilgi birikimleriyle bizlere büyük bir know-how verecek inşallah. Fas ülkesinde, Fas Krallığı'nda inşallah güzel böyle kısa metrajlı filmler, belgeseller yapmayı planlıyoruz birlikte. Şimdi sözü Fehmi Bey'e veriyorum. Daha sonra diğer arkadaşları da tanıştırarak hep beraber bir hoş bir sohbet yapalım diyoruz. Buyurun Fehmi Bey.
Çok teşekkür ederim.
İlk önce hoş geldiniz tekrar diyorum.
Çok sağ olun, teşekkürler. Evet, ben alayım onu.
Şöyle. Evet hocam.
Tamam, şöyle, şöyle yapsak olur herhalde. Evet. Ben çok yakın bir tarihte Fas'a gittim. Yani 6 ay evvel falan. Ve gerçekten çok etkilendim. Bir de yani bizim Türkiye'de Fas hakkında fazla bilgi yok. Yani tanıtılmıyor o kadar. Orada bilhassa hani büyük şehirler biliniyor diyelim Casablanca gibi, Marrakeş gibi. Fakat deniz kenarında çok güzel bir bölgeye gittim, Essaouira diye. O bölgede Atlas Okyanusu üzerinde. O bölge çok ilgimi çekti benim. Sonra biraz araştırma yaptım. Gerçekten sadece benim değil, yani sanatçıların çok ilgisini çekmiş. Bildiğimiz gibi Orson Welles mesela orada film yapmış. Mick Jagger devamlı gidermiş. Jimi Hendrix, yani çok güzel bir müzik şeyi var orada, festivali var. Ve çok etkilendim. Gelince buraya dönünce acaba dedim o şehirle ilgili bir belgesel yapıp dünyaya mı çıkarmak lazım bu şehri? Bir de çok ilgimi çekti. O zaman bilmiyordum sanırım. Yani UNESCO'nun dünya mirasını aldığı bir şehir. Bir de benim bildiğiniz gibi UNESCO ile ilişkilerim iyidir. Paris UNESCO genel şeyinde.
Evet hocam, onu bildiğimiz için.
Evet. Onlar benim bazı filmlerime sponsor oldu ve yaptığım filmleri onların şeyinde gala yaparız Paris'te.
Dedim yani bunların hepsi birleşti. Herhalde bir nedeni var bunların birleşmesinin. Ve sizlerin de çok büyük yardımı derneğin ve arkadaşlarımızın yardımıyla konsoloslukla temas ettim. Şimdi bunun araştırmalarını ve bir link kurduk yapacağımız filmle ilgili. Onu araştırmalarla zenginleştirip senaryosunu yazma aşamasındayız.
İnşallah. Evet.
Durumumuz böyle yani.
Çok güzel hocam.
Evet.
<laughs> Zaten Fehmi hocamla tanıştığımızda bu güzel fikrinden dolayı biz hemen dedik hem ülkemiz için hem de Fas için güzel bir tanıtım olacak. O yüzden birlikte hareket ediyoruz. İnşallah elimizden gelen dernek olarak her türlü yardımı, desteği yapacağız. Bu arada Tina Hanım'ı tanıştırayım, asistanı kendisi. O da Tebrizli. Bir iki bir şey söylemek isterseniz buyurun. Hocamızla ilgili, konuyla ilgili.
Buyurun bakalım.
Ben sizin ortamınızda olduğum için çok memnunum. Sizin tek tek tanıştığım için çok memnunum. Bir şey yok.
Teşekkür ederiz. <laughs> Bu arada Başkan Yardımcımız Abdülvahap Bey, birkaç bir şey de ondan tecrübelerinden istifade edelim.
Buyurun efendim.
Zaten hocamız, Fehmi hocamız anlattı. Abdülvahap Bey'in de kendi bilgi birikimleri, Fas'ı iyi tanıması. Ondan dolayı bir iki konuşma yaparsa biz de memnun oluruz.
Fas'ı ben normalde şeye benzetiyorum. Yani Türkiye nasıl Avrupa'dan işte Asya'dan Avrupa'ya geçiş noktasıysa Fas da Afrika'dan Avrupa'ya geçiş noktası. Tarih olarak da biz büyük bir medeniyete sahibiz. İşte Selçuklu, Osmanlı gibi, orası da Endülüs gibi Marrakeş'ten yönetiliyordu. Yani iki büyük kültür ve medeniyettir bu. Yani şu anda zaten o Endülüs'ün etkili kültür etkinliğini İspanya'ya gittiğinizde de görebiliyorsunuz zaten her tarafta. Öyle güçlü bir yer. Jeopolitik olarak aynı Türkiye gibi Afrika'dan geçiş, sizin de özellikle çekim alanı seçtiğiniz bölgede şu anda pek belli kişilerin haricinde pek bilinmeyen bir yer. Yani aslında
Bu özellik güzel zaten. Yani
Evet, yani ondan şey.
evet,
olmayanı yapacağız yani inşallah.
kendi tanıtımın da yani bir şekilde belki yapmıştır Fas ama yani tam tanınmamış yani şu anda genelde dünyadan dışarıdan bakıldığı zaman Fas'a işte Casablanca, Marrakeş, Rabat, Tanja böyle belli şehirler az önce söylediğiniz gibi onlar bilinebiliyor.
İnşallah.
Ama öyle kırsalda güzel yerler var ki siz de hakikaten çok güzel, önemli bir noktayı seçmişsiniz. O çekimle ilgili. Umarım başarılı geçer ve güzel olur.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Yani şimdi.
Bu arada Abdülvahap Bey'in bir de diğer özelliği olarak da hem kendisi Fehmi Bey gibi senarist olmasa bile video çekimleri, işte habercilik, sonra fuar ve etkinlik alanlarındaki tecrübesi, derneğimizin bu tip faaliyetlerin hepsinin başında Abdülvahap Bey bulunmakta. Kuyumculuk fuarı düzenlemektedir. Birkaç senedir düzenliyor. Çok da başarılı geçiyor. Önümüzdeki süreçte de inşallah güzel fuarlarını, çalışmalarını bekliyoruz. Kendisine de derneğimiz adına teşekkür ediyoruz aynı zamanda. Bu arada bir de Genel Başkan Yardımcısı Mali İşlerden sorumlu Selami Kuzeyli Bey var. O da birçok etkinliğe imza atan, bunlardan birini böyle sevinerek söyleyebilirim. Altın Kelebeğin her dönem yapılmasında Selami Bey'in büyük katkısı vardır. Sözü ona bırakıyorum şimdi. O da derneğimizin bu tip faaliyetlerini sürekli takip etmektedir ve yardımcı olmaktadır. Sağ olsun.
Teşekkür ederim başkanım. Hocama da tanıştığım için çok memnun oldum. Çok doğru bir noktaya atılım yapmışsınız. Ben de dernek sayesinde Fas'a gittim, gördüm. 4. yılın başkanımla birlikte. Gerçekten tarihi değer verilecek bir ülke Fas. Ekstradan da benim de size bir katma değer olarak Fes şehrini görmenizi talep ediyorum. Çünkü dünyanın ilk üniversitesi Fes şehrinde kurulmuştur. Çok da kapsamlı bir üniversitedir. Çekiminizde de bu Fes şehrindeki üniversiteye de yer verirseniz çok büyük bir katkı da sağlayacağına inanıyorum. Fas insanı açısından da bize çok yakın bir ülke. İnsanı güler yüzlü, temiz bir fıtrata sahip.
Bizleri seviyorlar gerçekten yani.
Bizleri de Türk olarak bizleri seviyorlar.
Evet.
Özellikle kızları, yani kadınları Türk dizilerinden Türkçe öğrenmiş bir toplum. Hangi bir markete gitsen, hangi sokakta yürüsen Türk olduğumuzu gördükleri zaman hemen bütün dizilerimizi sayacak kapasitede bir yapıya sahipler. Ben zaten çoğu zaman gittiğim zaman burada göğsümde Türk bayrağının havalimanından indiğim zaman hemen kardeşimiz geldi diyorlar. O yüzden ben de Fas'ı çok seviyorum başkanımın sayesinde. Ben de bu projede böyle bu ortamda olduğum için de çok mutluyum. Size de bu konuda başarılar dilerim. Çok doğru bir noktada güzel bir proje çıkacağına eminim ben de.
Hep beraber inşallah güzel bir şarkıda Taksim gibi düşünün. Bu videoyu onun için çektik. İnşallah bundan sonraki süreçte projelerimizi Fehmi Hocam'la beraber sizlere görüntü olarak aktaracağız. Tekrar teşekkür ediyorum bütün arkadaşlara.